Hep mertlik dururuz ev, konuşamaz yüzümüze kimse canım Bir mahalle tek, tüm İstanbul'a denk. Gerekirse savaşırız tabi biz Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron. Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol. Mahalle gang full, illegal de para bol. O dediği bir düşür olursun imparator. Ama götün yerse o o o insan o edersen Gel Kim kimden o Tabi götün yerse Bu sokağa bir insan Cesaret edersen ya yeah. Kim kimden yerse Yaşadık hep dert mizacımız sert Tanıyama suratımı kimse canı Biz ikimiz tek tüm piyasaya denk Yemin ederim hepsini yeriz canı Bir gece iki motor üstümüzde glock wow Yaşatır o sahneyi başlatırız maraton Yürekler çelik tabi üstümüzde yelek yok Götün yerse o so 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 bir insan cesaret edersen gel kim kimden yerse ama götün yerse o so so bir insan cesaret edersen gel kim kimden yerse etki on the track <laughs>